Belli ki AKP, MHP faşizmi her geçen gün daha çok tükendiğinin, daha çok bittiğinin farkında ve her ne hikmetse her sabaha karşı bizim partililerimizi, parti il eş başkanlarımızı, yöneticilerimizi, belediye başkanlarımızı, partili arkadaşlarımızı, devrimci demokrat sosyalistleri, kadınları gözaltına alıp tutukluyorlar. Adaletsiz saraylarında adaletsizlikleri dağıtmaya devam ediyorlar. Türkiye'de biz <clears throat> yargının hukukla bağının koptuğunu biliyoruz. Bakın her gün sokaklarda bekçiler, polisler, kolluk güçleri bizimle adım adıma, bizimle göğüs göğüse dolaşıyorlar ama bu sokaklarda adalet yok. Bu sokaklarda güvenlik yok. Bu sokaklarda taciz var. Bu sokaklarda tecavüz var. Bu sokaklarda kadın katliamı var. Bu sokaklarda hukuksuzluk var. Bu sokaklarda dışarıda yayılmacı politikalar izleyen, Libya'da, Irak'ta, Kürdistan'da, Ege'de, Akdeniz'de yenilen ve Osmanlıcılık politikalarını hayata geçiremeyen, geçiremedikçe içeride saldırganlaşan, kendi toplumuna savaş açan, kendi toplumunu ayrımcılaştıran, ırkçılaştıran, gericileştiren, Sakarya'da, Afyon'da, Siirt'te, Şırnak'ta halkına saldıran kadınlarını da Afyon'da, Siirt'te, Şırnak'ta halkına saldıran kadınlarını tecavüz ettiren ve bunları koruyan, kollayan ve cezasızlıkla ödüllendiren bir anlayışla, bir iktidarla karşı karşıyayız. Şu an Kobani burada. Kobani düşmedi, düşmeyecek. Kobani'deki yaşamı savunanlar da burada. Bir adım geri adım atmayacağız. Ve sizin bu ablukanızı
Bijî berxwedana HDP!
ve sizin bu ablukanızı tüm bu baskılarınıza rağmen dağıtıp paramparça edeceğiz. Bunu neyle edeceğiz? Bunu inancımızla, örgütlenme gücümüzle ve mücadele ruhumuzla kazanacağız. Biz son sözümüzü söylemedik. Zindanlarda eş başkanlarımızı, arkadaşlarımızı esir tutmakla bir şeyleri elde edemeyeceksiniz. Faşizmi kurumsallaştırmanıza geçit vermeyeceğiz. Ve biz, bakın burada gençlik var, burada kadın var, burada bu anlayışın ötekileştirdiği tüm kesimler var.
Biz şu an buradayız ve bununla da sınırlı değiliz. Biz milyonlarız. Burada iki tarih yazılıyor Türkiye'de şu anda. Bir, iktidarın, devletin yazdığı tarih, bir de ötekilerin yazdığı tarih. Zindanlarda eş başkanlarımızı, arkadaşlarımızı esir tutmakla bir şeyleri elde edemeyeceksiniz. Faşizmi kurumsallaştırmanıza geçit vermeyeceğiz. Ve biz, bakın burada gençlik var, burada kadın var, burada bu anlayışın ötekileştirdiği tüm kesimler var. Biz şu an buradayız ve bununla da sınırlı değiliz. Biz milyonlarız. Burada iki tarih yazılıyor Türkiye'de şu anda. Bir, iktidarın, devletin yazdığı tarih, bir de ötekilerin yazdığı tarih. Bizim yazdığımız tarih sizi yargılayacak ve yargılatacak diyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
HDP umuttur, umut dimdik ayakta.
Kendi taraftarlarının etrafında toplu tutabilmek için bu ülkede demokrasi mücadelesi veren, bu ülkede faşizme karşı omuz omuza birlikte mücadele çağrısı yapan, bu ülkede geçmişten günümüze mazlum halkların temsilciliğini yürüten demokrasi güçlerine ve bunların bileşkesi olan HDP'ye yönelik saldırı içerisinde olduğumuzu ve olduğunu ve başının her sıkıştığında bu saldırı sahnesini yeniden hayata geçirdiğini çok iyi biliyoruz. Biz bahsi geçen bu operasyona konu olan Kobani protestolarıyla ilgili olarak ta o olayların başından bu tarafa parlamentoda, mecliste bir araştırma komisyonu kurulması konusunda defalarca önerge verdik. Dedik ki neyden korkuyorsunuz? Çoğunluk sizden oluşuyor. Kurulacak bir araştırma komisyonunun çoğunluğu iktidar milletvekillerinden oluşur. Ve çoğunluk sizden oluşacağı halde bu olayların gerçekten araştırılması, bu protestolar esnasında kimlerin yaşamını neyle yitirdiği, hangi kurşunlarla hedef edildiği ve hayatlarını yitirdiğinin araştırılması niye istemiyorsunuz? Niye istemiyorlar? Çünkü onlar da biliyorlar ki kendi yaptıkları araştırmalar, soruşturmaları gizli saklı kapalı kapılar ardında yapıyorlar. Selahattin Demirtaş'ı susturamıyorlar. İçeriden susturamıyorlar, dışarıdan susturamıyorlar. Her tarafta o daracık odadan Türkiye siyasetine ve onların zalimliklerine cevap vermesini biliyor. O yüzden susturamıyorlar. Avrupa'ya izah edemiyorlar. Selahattin Demirtaş'ı ve bizim yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı niye içeride tuttuklarını Dünyaya izah edemiyorlar. Şimdi bir algı operasyonu oluşturuyorlar. Bu kadar kişiyle, bu kadar kapsamlı bir operasyonla güya Kobani protestolarının sorumlusu HDP'ymiş algısı yaratmaya çalışıyorlar. Koca bir yalandan ibaretsiniz. Koca bir yalansınız. Aynı bu operasyonlarda ve bu iddianamelerde olduğu gibi bütün siyasetinizde, bütün yaşamınızda yalanlar üzerine kurulu. Ama gerçekleri bilen, gerçeklerin gün yüzüne çıkması için mücadele eden bir halk kitlesi var. HDP, HDP'nin dostları var. Kürtler ve Kürtlerin dostları var. Ve siz yalanlarınıza boğulacaksınız. Bütün bu yalanlarınız er geç ortaya çıkacak. Yapmış olduğunuz katliamlar, o insanları nasıl katlettiğiniz de ortaya çıkacak. Katilsiniz ve bunun hesabını er geç bir gün hukuk önünde, demokratik bir ülkede, demokratik bir zeminde vereceksiniz. Bundan kurtulamayacaksınız. Çıkacağı halde bu olayların gerçekten araştırılması, bu protestolar esnasında kimlerin yaşamını neyle yitirdiği, hangi kurşunlarla hedef edildiği ve hayatlarını yitirdiğinin araştırılması niye istemiyorsunuz? Niye istemiyorlar? Çünkü onlar da biliyorlar ki kendi yaptıkları araştırmalar, soruşturmaları gizli saklı kapalı kapılar ardında yapıyorlar. Eğer mecliste, parlamentoda onların çoğunluğu olmasına rağmen kurulacak bir komisyonda yapılacak araştırmada aslında Kobani protestolarında yaşamını yitirenlerin polis kurşunlarıyla ve Hüdapar çetelerinin saldırılarıyla yaşamlarını yitirdikleri anlaşılacak. Dolayısıyla gerçeği gizlemek için, gerçeğin anlaşılmaması için, gerçeğin bilinmemesi için bütün çağrılarımızı, parlamentodaki bu konudaki bütün önergelerimizi reddediyorlar. Ve ondan sonra da bu süreci kendi istedikleri şekilde başlarının sıkıştığı her anda sahneye koymak için ceplerinde tutuyorlar. Bu Kobani protestoları ile ilgili açılmış, yapılmış ilk soruşturma değil. Daha önceden de soruşturuldu. Gözaltına alanlar, hapsedilen arkadaşlarımız oldu. Ve buna rağmen ısıtıp ısıtıp yeniden sahneye sokuyorlar. O dönemdeki bütün vebaline sahip olanlar, o kurşunu çekenler, o kurşunu atanlar ve buna müsaade eden herkes yargılanacak. Bundan kurtulma şansınız yok. Şunu bilin ki HDP'yi susturamazsınız. HDP bütün dostlarıyla, bütün halk desteğiyle kitlesel olarak her zaman dimdik ayakta. Ve size son olarak şunu söyleyeyim. Kobani düşmedi, IŞİD düştü. Ve Şunu da bilin ki HDP düşmeyecek, AKP düşecek, AKP.